Yeni üniteye başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü işleyeceğimiz yeni başlangıç ünitesinin adı çokgenler. Peki çokgen nedir? Arkadaşlar en az üç köşesi olan ve bu köşeleri bir doğru parçasıyla buluşturulan geometrik yapıya çokgen denir. Örnek verelim, üçgen mesela. Biz bu üç köşeyi doğrusal ifadelerle arkadaşlar buluşturduğumuz zaman işte buna biz ne diyoruz? Bunun genel adı çokgendir. Özelde ise adı üçgen mesela. Veya dört köşe olsun. Neyse bunları açıklayacağız. Yani şu ifadelerin doğru gelmesi lazım arkadaşlar. Yani yamuk gitmeyecek veya şöyle S yapmayacak mesela. Yani ne bileyim böyle gezip gitmeyecek yani. Evet, hangisi çokgen olduğunu belirtiniz. A şıkkı gayet uygun. B şıkkı uygun. C şıkkı olmaz. Burada yay yapmış. C'den çokgen olmaz. D şıkkı uygun. Aynı şekilde E şıkkında da bir yay var. Bundan da çokgen olmaz. Çokgenin açıları. İç açıları toplamı arkadaşlar. Kenar sayısının iki eksiği kadar yüz seksen. Bu iç açıları toplam formülü. Dış açıları toplamımız hepsinin aynı. Tüm çokgenleri de aynıdır arkadaşlar. Üçgen dediğimiz zaman üçgenin dış açıları toplamı, dış açılarımızın toplamı üç yüz altmış. Dörtgen dediğimiz zaman dış açıları toplamı üç yüz altmış. Beşgen yaptığımız zaman beşgenin de dış açıları toplamı arkadaşlar üç yüz altmış. Ve dikkat ederseniz eğer köşe sayısı arttıkça elimizdeki şekil arkadaşlar gitgide daha e, yuvarlaklaşmaya başlıyor ve nihayetinde yani burada sonsuz tane köşe olduğu zaman ise bir daire oluşacaktır. Ve biz biliyoruz ki dairenin tamamına da biz ne diyoruz? üç yüz altmış derece diyoruz. Yani hepsinin dış açıları toplamı üç yüz altmış. Çokgenlerin iç açıları ve dış açıları toplamını bulunuz. Burada ne var arkadaşlar? Üçgen var. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Bunu zaten biliyoruz. Öyle değil mi? Burada e, diğer şeklimizin dörtgen olduğunu düşünüyorum. Şu an burada şekil belli olmamış. İç açıları toplamı dört eksi iki çarpı yüz seksen yani üç yüz altmış. C şıkkında beşgen var. Beşgenin iç açıları toplamı iki eksi kadar yüz seksen yani beş yüz kırk. Ve D şıkkında altıgen var. Altıgenin iç açıları toplamı altı eksi iki çarpı yüz seksen, bu da yedi yüz yirmi yapar. Dış açıları yazmadım çünkü hepsinin dış açıları ölçüleri aynı. Dış açılarının toplamı hepsinin de üç yüz altmış. Peki altıgenimiz var. Birkaç tane açımız söylendi. X açısını bulunuz. Çocuklar bu tür soruları dış açıları formülünden yapmak daha basit. Bakın B açısının dışı altmış. C açısının dışı yüz. Peki D açısının dışı doksan. E açısının dışı kırk.
F açısının dışı elli ve bir de x'imizin dış açısı var. Bunun da dışına alfa diyelim. Tüm bu dış açıların toplamı üç yüz altmış olması lazım. Toplayalım arkadaşlar. yüz, yüz doksan, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz kırk, alfa artı üç yüz kırk, üç yüz altmış olmalıysa alfamız yirmidir. Yani x'e ait dış açımız yirmi dereceymiş. O halde x'imiz yüz altmış derece olmalı. Pekala, benzer bir soru. Yine dıştan yapmayı düşünüyorum. A açısının dışı doksan artı B açısının dışı kırk. Bu zaten direkt dış açısı söylenmiş bize. C açısının dışı, burada iki tane bilinmeyen var. Bunlara alfa alfa diyelim arkadaşlar. C'nin biz bu iç açısını alfa dediğimizde dış açısı yüz seksen eksi alfa oluyor. Biz bunu yazacağız. Artı x açısının dışı. Bunun da dışını artık x üstü diyelim. Ve artı son dış açımız, yani E'nin dışı, bu da alfa. Yine tüm dış açıları yazdık. Bunların toplamı üç yüz altmış yapması lazım. Şimdi topluyoruz. doksan, kırk daha yüz otuz, yüz seksen daha üç yüz on, üç yüz on artı x'in dışı. Çünkü buradaki eksi alfa ile artı alfa birbirlerini sıfırladı arkadaşlar. Elimizde burada x'in dışı kaldı. Bu toplamın sonucu üç yüz altmış olmalıymış. Buradan x'in dışı elli derecedir. O halde x'in kendisi yüz otuz derecedir. Bir konveks yani dış bükey çokgenin iç açıları toplamının iç açılar toplamının dış açılar toplamının oranı, dış açıları toplamı hep aynıdır. üç yüz altmıştır. beş bölü ikiymiş. Burada içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. İç çarpı iki, beş çarpı yüz seksen. Buradan iç açıları yedi yüz mü bulacağız? dokuz yüz bulacağız. dokuz yüz her tarafı ikiye böldüğümüz zaman e, neden buraya yüz seksen yazdım? Sadeleşmiş halini yazmışım arkadaşlar. yüz seksen, beş çarpı yüz seksen dokuz yüz. Yani iç açıları toplamımız formülden dokuz yüz bulundu sorudan. Peki köşe sayısı ne olursa iç açıları toplamı dokuz yüz yapar. Köşe sayısına n dediğimizde n eksi iki çarpı yüz seksen dokuz yüzmüş. Burada böldüğümüz zaman arkadaşlar cevap beş geliyor. N eksi iki beş geliyor. O halde n'imiz yedi olmalı. Yani yedi köşemiz var. En kenarda bir çokgenin iç ve dış açıları toplamını bulunuz. İç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendi. Dış açıları toplamı üç yüz altmıştı. O halde burayı düzenleyelim. yüz seksen içeri dağıtıyoruz. yüz seksen n eksi üç yüz altmış artı üç yüz altmış. Buradan cevabımız ne geldi? yüz seksen n geldi. Ya bu ne alaka? Bunun somut karşılığını da anlatalım arkadaşlar. Bir çokgen mesela Buraya bir beşgen yaptım. Yani işte kalem ilk bunu çizdi. Beşgen yaptım. Beşgenin iç ve dış açıları toplamını düşünürken iç açımız alfa diyelim buraya, dış açımız alfa üstü. Hepsinin toplamı. Şuradaki açımıza A diyelim, A'nın üstü. Dışı yani. Tüm bunların toplamı soruluyor bu soruda. İyi de zaten herhangi bir köşenin içinin ve dışının toplamı yüz seksen değil mi? Herhangi bir köşedeki açıların iç ve dışları toplamı yüz seksendir. O halde hepsinin toplamı yüz seksen çarpı n yapacaktır. Yani kaç tane köşemiz varsa bir o kadar yüz seksen doğar iç ve dışın toplamından. Buradan da formülle zaten bize bunu söylüyor. Yani aslında burada bir formül doğmuş oldu. yedi kenarlı bir çokgenin iç açıları toplamı yani yedi eksi iki çarpı yüz seksen iç açıları toplamıdır. Kaç dik açıya eşittir? Kaç tane doksana eşittir aslında sorumuz bu. Dik açının doksan olduğunu biliyor musun? Aslında soru bu. beş çarpı yüz seksen K çarpı doksan, K buradan on bulunur. Bir konveks çokgenin üç iç açısının ölçüleri verilmiştir. Bu çokgenin diğer iç açıları eşit ve ölçüleri yüz altmış olduğuna göre çokgenin kenar sayısını bulunuz. Bunu çocuklar yine dış açıları toplam formülünden yapalım. Geriye kalan diğer iç açılarımız eşit ve ölçüleri yüz altmış ise bu adamların her birinin dış açısı da eşittir ve her bir dış açımızın ölçüsü yirmi derecedir. Değil mi? Peki kaç tane bu açıları eşit olan ve dış açıları yirmi derece olan köşeden kaç tane var biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Zaten soru da bu. Acaba kaç tane yirmi var elimizde? K tane yirmi diyorum. Artı diğer açılarımızın dış, diğer köşelerimizin dış açıları. yüz yirminin dışı altmış. yüz altmış beşin dışı yüz elli beş pardon değil mi? Silelim şunu bir. Evet, burası yüz elli beş. yüz elli beşin dışı yirmi beş ve yüz altmış beşin dışı on beş. Yani tüm bu dış açıların toplamı üç yüz altmış olmalı. Buradan K'yı on üç bulacağız. Demek ki arkadaşlar daha bilmediğimiz yani birbirine, birbirine eşit olan on üç tane kenarımız varmış. üç kenarı da zaten burada bize baştan söylenmişti. Demek ki bu çokgen on altı kenarlıdır. Düzgün çokgen her bir kenar uzunluğu ve aynı zamanda iç açılardan her biri birbirine eşit olan çokgendir. Dış açıları da eşittir aynı zamanda. İç açıları eşit olduğu için dış açıları da eşit oluyor. Evet, burada birkaç tane şekil örneğimiz var arkadaşlar. Bunları inceleyiniz. Ben soru kısmına geçiyorum. Eden kenarda bir düzgün çokgenin arkadaşlar tüm dış açıların toplamı, hepsinin toplamı üç yüz altmış olacağı için n'e böldüğümüz zaman bir tane dış açıyı buluruz. Elbette yüz seksenden de bir dış açıyı çıkarttığımız zaman bunun içini buluruz.
Aşağıda gösterilen çokgenlerin dış ve iç açılarını bulunuz. Hepsinin dış açısı aynı zaten. Hepsinin dışı üç yüz altmış. Yani bunu yazmamız gerekiyor mu? Yazdım zaten. İçini yazalım şimdi. İç açısı. Ee, iç açısı da arkadaşlar. Tabii ben üç yüz altmış toplamı yazdım arkadaşlar. Pardon. Soruyu yanlış anladım şu anda. Dış, bir dış açımız, bir tane dış açımız üç yüz altmışın kaç kenarımız var? beş kenarımız var. beşe bölünmüş hali. Yani bir dış açımızın ölçüsü yetmiş iki. Bunun yüz seksene tamamlayıcısı da kim? İçimiz oluyor. Yani yüz sekiz. Devam edelim. Aşağıda altıgen var. Altıgenin bir dış açısı, dış açısı üç yüz altmışın altıya bölünmüş hali. Yani altmış derecedir dış açımız. Dış açımız altmış ise bunun içerideki tamamlayıcısı yüz seksen derece. Peki C şıkkında ne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizgen var. O halde bu adamın bir dış açısı üç yüz altmış bölü sekizden kırk beş derecedir. Bu bizim dış açımız. Tabi bunun da içerideki tamamlayıcısı yüz otuz beş oluyor. D şıkkında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ongen var. üç yüz altmış bölü on, otuz altı. Bu bizim bir dış açımız. Şuradaki dışımız otuz altıymış. Bunun da tamamlayıcısı olan iç açısı yüz kırk dört bulunur değil mi? yüz seksenden çıkartıyoruz. Evet, düzgün beşgen eşkenar A E K eşkenar A E K'mızın eşkenar olduğunu belirtelim arkadaşlar. Üçkenarımızın eşit olduğunu yazalım. X'i bulunuz ve düzgün beşgen de varmış. Buradan A B uzunluğu diğer kenarlarımız da eşit. Bunu da belirtelim. Evet, bu belirtmeyi yapınca soru belli oldu. Öyle değil mi arkadaşlar? Düzgün beşgenin bir dış açısı, bir iç açısı yüz seksen dereceydi. Ve bir eşkenar üçgeninde iç açısı altmış derecedir. Buraya altmış altmış diyelim önce. Üçten başlamış olalım. altmış altmış altmış. A açısı beşgenin iç açısı ve yüz sekiz olması lazım. Demek ki sağdaki tamamlayıcı kısma kırk sekiz kaldı. Sonra arkadaşlar bakın bu A K B üçgeni ikizkenar bir üçgen, ikizkenar. Yani x açısı aynı zamanda K'daki açıya da eşit. Buradaki üçgenin iç açıları toplamı yani iki x artı kırk sekiz yüz seksen yapması lazım. Buradan x'i altmış altı buluruz. Düzgün altıgen karemiz var. X'i bulunuz. Yine aynı şekilde şu dağıtımı yapalım arkadaşlar. Bakın bu adam kare olduğu için dört kenarımız birbirine eşit. Düzgün altıgenden dolayı bu A B uzunluğu da yandaki adamların hepsine eşit. Peki işte bunu yaptık. Şimdi açımızı yazalım. Karenin bir kenarı doksan derecedir. dört tane eşit açıdan dolayı arkadaşlar.
Peki düzgün altıgenin bir iç ölçüsü, bir iç açı ölçüsü kaç derecedir? Dış açısı altmışa böldüğüm, altıya böldüğümüz zaman dış açısı altmış derece, iç açısının yüz yirmi derece olduğunu D açısı üstünden gösterdim. Her bir iç açımız yüz yirmi derece olması lazım düzgün altıgende. Yani A açısı da arkadaşlar yüz yirmi olmalı. Demek ki A'nın şu minik kısmına ne kaldı? otuz kaldı. otuz derece. İyi gidiyoruz. Şimdi şurayı söyleyelim. Bakın şu A G F üçgeni ikizkenar bir üçgen. Yani bu üçgende G açısı ile F açısı birbirlerine eşit. Ve tepedeki açımız da otuz ise buradaki açılarımıza yetmiş beş yetmiş beş kalmaz mı? Toplam yüz seksen yapması lazım. Güzel. Şimdi son bölgedeyiz. Bakın burada F K, F K ifadesi doğrusal gidiyor. Yani G'deki açımızın tamamı yüz seksen yapması lazım. yetmiş beş var, doksan var, bir de x'imiz var. yetmiş beş var, doksan var, bir de x'imiz var. Tamamı yüz seksen yapmalı, öyle değil mi? Doğru açık çünkü. Yani x'imize on beş derece kaldığını görebiliriz. Düzgün sekizgen seksen beş yine arkadaşlar aynı soru. Bakın buradaki E D uzunluğu herkesle aynı değil mi? Düzgün sekizgenden dolayı. Tabi bizim için önemli olan bilgi H K A üçgeninde ikizkenarın doğmuş olması burada. Peki düzgün sekizgenin bir dış açısı üç yüz altmış bölü sekizden kırk beş derecedir. Bu bir dış açısı. İç açısından da yüz otuz beş kalıyor. Demek ki H'nın tamamlayıcısı altmış derece. Bu durumda çok mu yazdık? elli değil mi? Çok yazdım. Çünkü toplam yüz otuz beş yapması lazım. seksen beş, elli daha. Evet, hatamızı düzelttik. Buraya elli kalıyor. Ve burada ikizkenar üçgenimiz var. Yani H açısı A açısına eşit. Buradan öyleyse elli artı bu adamlara alfa alfa diyelim. iki alfanın toplamı yüz seksen yapması lazım. Alfa halde altmış beş derecedir. Alfamız altmış beş ise yine x'imizin de bu açıyı yüz altmış beşe tamamlayan açı olması lazım. X'e halde yetmiş kalıyor. Toplamları yüz otuz beş yapmalı. Evet, düzgün beşgen F F'yi bulunuz. Neydi arkadaşlar düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsü? yüz sekizdi değil mi? yüz sekiz. Yani şuradaki açının tamamı da yüz sekiz değil mi? Evet. A B uzunluğu B C'ye eşit. Demek ki buradaki C açısı A açısına eşit. Yani buralara otuz altı otuz altı geldi. Peki burada otuz altı geldiği gibi şu ifademiz de şuradaki aynı mantıktan hareketle arkadaşlar. Burası da otuz altı otuz altı gelmez mi? Çünkü A'mız bizim yüz sekiz, A'nın tamamı yüz sekiz ve A B uzunluğu A E'ye eşit. Yani demek ki buralarda otuz altı otuz altı geliyor. Uzatmayalım, öyleyse A B F üçgeninde iki iç açımızın toplamı komşu olmayan dış açıya eşit. Yani yetmiş iki eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi bir daha silelim, baştan söyleyelim. Buradaki minik açılarımızın tamamı otuz altı otuz altı gelir arkadaşlar. İkiz kenardan dolayı otuz altı otuz altı yetmiş iki, kafa açımız yüz sekiz. Tabi şurada yetmiş iki kalmış oluyor. Burası da otuz altı, yetmiş iki, yetmiş iki, yüz sekiz gibi. Evet. Peki Murat öğretmen geometri dersinde tahtaya çokgenlerle ilgili aşağıdaki iki özelliği yazmıştır. Bir tanesi iç açıların bir iç açının bulunma formülü. İkincisi de düzgün çokgenlerde eşit sayıda kenar ayıran köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Ya bu ikinci özellik arkadaşlar burada soru içinde verilmiş. Sanki yani sıradan bir formülmüş gibi ama aslında çok önemli bir formül. Bunu geri gelip bir tane temiz bir şeyde gösterelim mesela. Bunu silelim. Bu özellikten bahsedelim. Herhangi bir düzgün çokgende, mesela burada sekizgen var. Eşit sayıda kenarı bölen doğru uzunlukları eşittir. Mesela E'den C'ye bir doğru çizdik. Bu adam kaç tane kenarımızı böldü? İki tane kenarımızı böldü değil mi? İki tane. İşte bundan dolayı G'den de mesela A'ya çizdiğimiz köşegen uzunluğu E C'nin eşit oluyor. Sebebi eşit olmasının sebebi ikisi de iki tane parça böldü. Veya üç tane bölselerdi, üçer tane bölselerdi. Yani mesela E'den B'ye gelelim. bir, iki, üç. üç tane at böldü. Bir tane de E'den de H'ya gitsin. Yine burada üç tane kenar böldü. İki uzunluğumuz birbirine eşittir. Bu tüm çokgenlerde tüm kenarlar için kullanacağımız önemli bir özellik. Şimdi sorumuza dönelim tekrardan. Pekala, burada ne yapmış adam? H E K eşkenar üçgenmiş. Şeklimiz düzgün sekizgen, sekizgen X'i bulunuz. Evet, şimdi burada arkadaşlar şunu kullanalım. Madem burada bize bir özellik söyledi. Bunu biz buraya nasıl iliştirebiliriz? Şöyle. H E uzunluğu bir, iki, üç, üç tane kenarı bölmüş. üç kenar bölecek şekilde bir de H'dan bir, iki, üç sola doğru bir köşegen çizelim. Yani H C çizelim. Bu durumda H C uzunluğu da H E'nin aynısı olmaz mı? E zaten bu H E K üçgenindeki doğrular, ya bu şu anda siyahla çizdiğim doğrular dört doğrumuzda birbirine eşit. Şöyle diyelim, yuvarlak koyalım. Dördünün de eşit olduğunu söyleyelim. Ve aynı zamanda açılarımız ne arkadaşlar? Şu adamın tamamı altmış derece. Burası altmış derece ve buradaki açımız da altmış derece eşkenar üçgenden dolayı. Peki bitti mi? Bitmedi. Şuradaki minik açımız kırk beş derece mi arkadaşlar? Veya şunlar kırk beş derece mi? Ya bu nereden geldi hocam? Biraz geri geliyorum. Şekil çok belli değil.
Yine şu sekizgene geleceğim. Çünkü sorumuz da sekizgen. Sekizgende arkadaşlar üç tane kenar bölecek şekilde bir doğru çizdiğimde bakın şuradan çizelim. Buradaki açımız, şu an size bir özellik anlatacağım aslında. Dış açımız kırk beş derece. Şu adamı devam ettirdiğimiz zaman dış açımız veya buradan D C'de devam ettirdiğimiz zaman şu an bir özelliğin keşfini yapıyoruz. Tamam mı? Dış açımız kırk beş derece. Dış açımız kırk beş derece. Burası doksan geldi. Aynısı kırk beş derece üstte de oldu. Aa, demek ki burada biz ne bulduk? Sekizgende arkadaşlar karşılıklı doğrudan bakın üç kenarı bölecek şekilde gelen köşegen dik geliyormuş. Bu bir özelliktir. Ve aynı zamanda dikten ziyade bizim için şu an soruda lazım olacak olan bilgi şu. Şuradaki parçamız kırk beş derece. Hemen sorumuza geri dönelim öyleyse. Neresi kırk beş derece? Şu bölge kırk beş ve bunun altındaki kısmı bilmiyoruz. Altındaki kısmı bilmiyoruz. Burası kırk beş derece. Şu bölüm kırk beş. Kafadaki buradaki adam ikiye bölündü. Burası da kırk beş derece. Bunu biliyoruz. kırk beş. Sağda ne var? altmış var. İkisinin toplamı kafa açımızın tamamı yüz beş yaptı mı? E abi bizim bu H C K üçgeni, H C K üçgeni ikizkenar üçgendi. Bakın bu yuvarlaklardan dolayı. Yani sağdaki açımız soldaki açımızın aynısı. Alfa alfa diyelim bunlara. Alfa alfa ve yüz beş. Üçünün toplamı yüz seksen yapması lazım. Buradan iki alfa yetmiş beş, bir alfayı otuz yedi buçuk buluruz. Bir alfa otuz yedi buçuk. Sorumuz bitti mi arkadaşlar? Bitti. Çünkü şuradaki açının tamamının da altmış derece olduğunu biliyoruz. Üst kısım otuz yedi buçuk ise alt kısım x'ti. Yani x ile alfanın toplamı altmış. Alfa otuz yedi buçuk. O halde x'e ne kalır? yirmi iki buçuk kalır. Toplamların altmış yapabilmesi için. Peki. Geçtik on beşinci sorumuza arkadaşlar. altı farklı doğrumuzda evet, altı farklı renkle boyandı. Bir kenar uzunluğu dört. Uzaklık A'dan B'ye uzaklığımız altmış dört birim. Yuvarlıyoruz. Son durumda taban ve rengimiz nedir? Evet, biz bu yuvarlamayı yaptığımız zaman arkadaşlar dört dört gideceğimiz için bir kenar uzunluğumuz dört. Burayı dört dört yol alıyoruz. Kaç adım atmamız lazım? altmış dört bölü dört on altı. on altı adım atacağız diyelim. on altı adım. Ve biz bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adımda bir başa geliyoruz. altı adım attık, başa geldik. Bir altı adım daha attık, başa geldik. Bundan sonra dört adım daha attığımızda adım hakkımız bitiyor. Zaten B'ye gelmiş oluyoruz. Peki dört adım daha atalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü adımda neredeyiz? Turuncudayız. Demek ki tabana turuncu geliyor.
Evet, ağırlık merkezi K noktası olan düzgün beşgende, yani arkadaşlar K'dan şu anda köşelere giden doğru uzunlukları eşittir. Ağırlık merkezinin düzgün beşgendeki ağırlık merkezinin anlamı bu. Ağırlık merkezinden köşelere çizilen doğru uzunlukları eşittir. Devam edelim. A C D noktalarına çizilen doğru parçaları üç kapalı bölge elde ediliyor. Yeşil bölgenin çevresi, yeşil bölgenin çevresi. Şuralara x x diyelim uzunluğumuza. X x x. Dış kenar uzunluklarımıza da y y diyelim. Ve yeşil bölgenin çevre uzunluğu. Yeşil bölgemizde iki tane Y var, iki tane de X var değil mi? Yeşil bölgede. Çevre uzunluğumuz bu. Bu adam turuncu bölgenin çevresinden on altı santim fazlaymış. Yani buradan turuncuyu çıkartıyoruz. iki x artı y'yi çıkartıyoruz. Bu çıkarma işleminin sonucu on altı geliyormuş. Eksi paranteze dağıttığımız zaman iki y artı iki x eksi iki x eksi y eşittir on altı. iki x'ler gitti. Burada iki y'den y çıktı. Y kaldı. Y'miz on altı bulundu. Bizden ne isteniyor? Beşgenin çevre uzunluğu. Beşgenimizin çevresi beş y. Bir y'miz on altı, beş y seksen bulundu. Evet, geldik fen lisesi bölümüne. Arkadaşlar videomuz bayağı uzadı. Bu bölümü ödev testiyle beraber fen liseleri bölümünde diğer videomuzda çözümünü yapalım. Videomuzda çok fazla uzamasın diye düşünüyorum. Böylelikle yarın görüşmek üzere.